Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey. Hava, renk, eda iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yıldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş misale. ve kavuşmuş rüyalar onda onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da var. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kır at. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o maya, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Ve o tepinirken ağlar karaca Ahmet. O manayı bul da bu, ille İstanbul'da bu. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal, kaynatır serinliği. Çamlıca da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahsul resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak, koca bir şehir kadar bir ses bilemem tambur gibi mi ot gibi mi cumbalı odalarda netir katibi mi kadını keskin bıçak taze kan gibi sıcak İstanbul İstanbul Yedi teve üstünde zaman bir gergef işler Yedi renk Yedi sesten sayısız belirüşler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, Moda kurumlu, adada rüzgar uçan eteklerden solo. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından, hala çığlıklar gelir top sarayından, Ana gibi yar olma, İstanbul gibi diyar, Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar, gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan, İstanbul.